There was once a day that I would pray.
Evet arkadaşlar, şimdi marul tohumlarımız için saksımızı hazırladık. Evet, şimdi şöyle serperek yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bundan sonra da üzerine torf ekleyeceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde torflarımızı da şöyle serpeleyelim. Biraz karıştıralım şöyle. Üzerine torf ekleyeceğiz. Topraktan. Şu şekilde. Üzerini çok kaplamadan arkadaşlar. Evet, bu şekilde ekleyerek çok bastırmadan. Evet. Evet, saksımız bu şekilde hazır. Büyüdükçe yine ben sizlerle bu videoyu devam ettireceğim ve paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. 6 Haziran 2021. Evet, marullarımızın dikmiş olduğumuz tarih 22 Mayıs'tı. 15 gün geçti. Ve 15 gündeki büyüme halleri. %100 doğal bir çekim. Hani bir haftada marulu yiyebilirsiniz falan. Hepsi yalan. Ben inanmıyorum o şekilde olacağına. O şekilde çok video izledim. Ama bizimki birebir gerçek. Şu an 15 günde büyümüş halleri bu şekilde efendim. Birebir çekim yapıyoruz.
16 Haziran 2021'deyiz. 22 Mayıs'ta dikmiş olduğumuz tohumlardan marullar bu şekilde bir gelişim sağladı ama ben gelişimden de memnun kalmadım. Hani bildiğimiz marul gibi de çıkmıyor. Tuhaf oldum. Ya tohum farklı ya da marulun cinsi çok farklı. Anlayamadık. Evet. Bunun hakkında bilgisi olan bizimle paylaşabilir yorumlarda. Teşekkür ederiz. 20 Haziran 2021 tarihindeyiz arkadaşlar. 22 Mayıs'ta dikmiş olduğumuz marul tohumları çok bir gelişim vermediler. Hatta ben gelişimlerinden pek de umutlu değilim, açık konuşayım. Tabii yine gelişimlerini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Fakat çok yavaş bir büyüme ve yani hoş bir görüntü olmuyor. Son halleri bu şekilde efendim. Teşekkür ederiz.